Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Elyasa kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kurup maç yapacağız. Bugün birazcık heyecanlıyım çünkü çok istediğim ve sevdiğim bir taktik olan dört iki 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 ama iki O O S'li olan bu taktikle oynamayı çok seviyorum. İnşallah kadrosu da iyidir ki bana mesaj atmış Instagram Serdar Cosar'dan. Abi demiş iki bin yedi yüz kolektif gücün üzerinde bir kadrom var. Gerçekten keyif alırsın demiş. Bugün burada buna kadro kuracağız. Bakalım kadrosu keyifli mi? Keyif alacak mıyız? Diziliş konusunda bir sıkıntım yok. Dizilişi çok beğeniyorum. Zitter hızlı kontra atak. İleride böyle dörtlü forvet gibi olabiliyorsunuz. Ee, iyi çoğalıyorsunuz. Bakalım biz de çoğalabilecek miyiz? Yoksa rakip mi bizi çoğaltacak? Bunu birlikte kontrol edeceğiz. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Gelin bakalım Elyasa'nın kadrosu nasılmış, birlikte kontrol edelim. Şimdi kontrol ettiğimizde Muslera'yı gördüm. Neuer'i gördüm. Oliver Kahn'ı gördüm. Baktığımızda çok güzel. Oliver Kahn hemen alınır abi. doksan kimya benim için yeterlidir. Başka oyuncuya gerek yok. Neuer'e falan gerek yok. Stoper kısmına baktığımızda Dimicheli'yi kontrol edeceğim. Hemen şöyle bir geleyim. doksan. Ee, aa bak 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 Timber'ı adam top açılımı bile yapmış. Timber çok güzel. Nesta'yı da gördüm burada. Nesta'yı aldım bir. Ben buraya Timber'ı alacağım ya. Timber hem Player of the Week oyuncusu hem de çok süratli bir oyuncu. En azından bir test etmiş oluruz. Ne olur kızmayın. Çünkü Koulibaly ve Oliver Kahn var ama Koulibaly de doksan altılıkmış. Abi bu da doksan altı. Neyse şimdilik yedeğe alayım şunu. Çünkü doksan altı abi doksan dokuz olur. Boru değil yani. Koulibaly'nin bu kartını da kullanmadığım için Chelsea takımlarından geldi. İyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Hemen şuraya Patrick Vieira'yı bir koyayım da gerisi önemli değil. Bek adamlarını kontrol ederiz. Baktığımızda Robertson var doksan beşlik, Rice var doksan beşlik. Aslında iki tane D O S oyuncusuyla oynayabiliriz. İlerideki dörtlü bize yeterli olacaktır. O yüzden şöyle performansla C iken Rice'ı alıp buraya da ikinci D O S olarak göbekleri sağlam bir şekilde koruyabilirim. Ee, kanat adamlarına ihtiyacım var. Joshua Kimmich'i gördüm. Robertson'u gördüm. Jordi Alba'yı gördüm. Cancelo'yu gördüm. Arkadaşlar hemen hiç riske girmeye şuraya Jordi Alba'yı e, de, düzeltin Robertson'u alacağım. E, buraya da Cancelo'yu alacağım. Kimya olarak baktığımızda Robertson, Nesta, Oliver Kahn ve Vieira'da bir sıkıntı yok. Koulibaly, Rice ve e, Cancelo C performansı olduğu için yedeklememiz gerekebilecek. Onları bir ilerleyen dakikalarda birlikte kontrol ederiz, merak etmeyin. Şimdi ileriye doğru baktığımızda Pedri'yi gördüm. Ronaldinho'nun kimyası seksen ama yine kurtarır gibime geliyor. Şimdilik en azından kadroya alalım. İleride kimler karşımıza çıkacak bilmiyorum. Kevin De Bruyne'u çok beğendiğimi biliyorsunuz. Pedri'de A performans gelmiş. En azından yedek olmayı ister. Şurada hemen De Paul'u koydum. Bernardo Silva doksan üç doksan altı olacaktır. Son var. İleride Lionel Messi'yi gördüm. Lionel Messi. Aa, kimya işte bu çok kötü. elli Muhammed Salah, bu da çok kötü oldu. Muhammed Salah'ın da S F kartı olsa oynatabilirdik ama Muhammed Salah neyse dur bakalım kimyaya göre bir kontrol ederiz ama Lionel Messi'den de yararlanamayacağız. Bir Lionel Messi'yi alalım. Ne kadar düşürecek bir bakacağım ben ya. Şöyle Messi'yi koyduğumuzda of üç kademe düşürdü.
Dur bakalım, bir ayar çekeceğiz. Salah şu anda alabiliriz ama şu anda kadroya oynatabileceğimiz bir yer yok. Bir bakacağız, onu da kontrol edeceğiz. Neymar'ı gördüm. Neymar doksan dokuz kimyası var. İş görecektir. Biraz daha yukarı çıktığımızda Diego Forlan var. Diego Forlan şöyle baktığımızda full bir şekilde hızlı kontra atada doksan dokuz yapılmış. Forlan iş görebilir. Ama yukarıda Ronaldo'yu da gördüm. Ronaldo da şöyle bakıldığında evet, hızlı kontra atağı yetmiş. Ronaldo bu arada e, Ronaldo full değil mi? Aa, yok, full'dür tabii ki de. Oyuncu ayrıntıları evet. Bu da evet, bazı oyuncular işte yanlış basılıyor abi. Bunların artık normali gelmesi, bunların sıfırlanması lazım. doksan dört olan başka Ronaldo var. E, doksan dokuz kimya yapmış. Ronaldo'yu buraya çekebiliriz. Lionel Messi orada takımı çok bozacak. Ona göre bir ayar çekeceğim onu arkadaşlar. Vlahovic var doksan altılık. En azından şimdilik yedeğe alabiliriz Vlahovic'i. Ee, Gabriel Jesus var. Mbappe var. Şöyle baktığımızda Lewandowski de var. Şimdi Mbappe'yi de buraya çekebilirim. Ha bak, doksan dokuz kimya iyidir. Messi de yüzlendi. Ee, Messi yine orada iş yapar gibime geliyor ya. Şimdi şöyle bir çek edelim mi? Gabriel Jesus var. Gabriel Jesus da alacağım. iki bin on yedi, iki bin yedi yüz on beş kolektif güç yaptık. Lewandowski, Lewandowski de B gelmiş. Lewandowski de şöyle ya, biz Salah'ın yerine bunu alalım. Salah'ı çünkü oynatamayacağız. S F kartı değil. Şimdi forvet üç tane aldık. Lewandowski'yi O O S pozisyonunda da kullanabiliyoruz böyle. Şimdilik Ronaldinho kalsın. Hatta buraya Neymar'ı falan da koyabiliriz. Yükselişte falan gelirse çok güzel olur. En azından şöyle bir artısı var. Neymar'ı buraya koyarsam kimyayı yüzlemiş oluyorum. Bu da büyük bir avantaj oluyor bizim için. E, iş görecek durumda oluyor ama buraya koyduğumuzda e, bu şekilde doksan dokuz oluyor. E, baktığımızda abi bir şey diyeyim mi? Aa, Felix de var ya. Şöyle bir genel diyeceğim. Genel dedikten sonra Felix de var. Felix de iş görür. doksan altılık bir Felix var. Kevin De Bruyne, Lewandowski, Vlahovic'i ben çok beğenmiyorum. Vlahovic'i çıkaralım şimdilik. Haaland var. Lionel Messi'nin bu kartına ihtiyacımız yok. E, Hakan Çalhanoğlu var. O da çok iş görecek bir kart. Aslında gerçekten kadro sağlammış. Lewandowski, e, Neymar, Pedri, De Paul, e, stoperi de yedekledik. Hatta bu oyuncu bek oynayabiliyor mu? Bir kontrol edeyim. Sağ bek de oynayabiliyor. Çok güzel. Ben bu kadroyu beğendim. Şu anda bu kadro bana göre iş yapabilecek bir kadro. Ee, sonradan oyuna sokacağımız adamlarla da her türlü bir şeyler yapabiliriz. En kötü iş zora girdiğinde Rice ya da Patrick Vieira'dan birini de değiştirip beş oyuncu değişikliği hakkı var ya. E, onu da go yapıp de, oraya e, Kevin De Bruyne ya da Pedri'yi alıp beşli gibi de oynayabiliriz böyle. Tamam, bu kadro benim hoşuma gitti. Gelin isterseniz bir de maçta deneyelim. Bakalım bileğimizle bu kadronun kalitesini birleştirerek galip gelebilecek miyiz? Evet, sistem rakibi buldu. Şöyle kontrol ediyoruz. Rice düşüşte gelmiş. Biraz önce dediğimizi şimdi yapabiliriz. Kevin De Bruyne'u go yapacağım arkadaşlar. Bir tane dostla oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Hemen rakibi de kontrol edelim. Ya şu beş defansa Koulibaly'yi de koymuş. Gvardiol'u da koymuş.
Babacım Cancelo'lar, Blind'ler, biz bu defansı nasıl açacağız? Çin Seddi gibi olmuş orası ya. Maça rakibimiz Muhammed Salah'ıyla başladı. Bir de S F kartsa tabii ki de başlar çünkü performansı A durumda. Şimdi Mbappe çok güzel gördü. Kevin De Bruyne. Oğlum nasıl bir nasıl bir kaçıştı o? Patrick Vieira aldı. Kevin De Bruyne çok güzel gördüm. Lionel Messi. Şimdi Cancelo iyi gördü. Şimdi verdim. Harikasın. O son pası Mbappe düzgün veremedi. Göbekte nasıl çoğaldığını farkındasınız değil mi? Gerçekten iyi bir taktik ya. Hakikaten iyi bir taktik. Ben tabii çok böyle mobilde iyi bir oyuncu değilim ama e, yani e, beni bile oynatabilen bir taktik diyebilirim. Cancelo indirirse Nesta aldı. Verdim, ekonomiye can verdim şimdi. İyi top. Mbappe iyi de kontrol geldi. Dönecek mi? Çok rahat döndü. Vallahi bir şey diyeyim, ben kastırmadım ha. Ben kastırmadım. Kaleci çıkması lazım. Uzaklaştırdık. Odegaard son anda savunma. İndirmemiz gereken bir konu var. Pres yapıyoruz. Eyvah, Mbappe bacak ara geçmedi. Süpersin. Patrick Vieira verdim pasımı. Ronaldinho iyi gördü Ronaldo'yu. Şimdi en köşede bir boşluk bak. En köşe, ağzımla da dedim ya. En köşe babacım. En köşeye versen şu an bir sıfır öndeydik. Şimdi Messi aldı. Patrick Vieira çok güzel gördü. Attım pasımı. Harikasın. Bir pas daha. Kylian Mbappe gidiyor. Mbappe pasını verdi. Ah, Ronaldo olmadı. Atak devam edecek. Ronaldinho olmadı. Luka Modric. Almamız lazım çocuklar. Mbappe. Salah gidiyor. Salah gidiyor. Koulibaly koydu çocuğu. Eyvah. Eyvah, pas verecek. Pas verecek. Müdahaleyi yaptım. Oğlum çok acayip bir maç oluyor. Şimdi bir top. Mbappe çok güzel gördü. Bir pas daha. Kanatta da bir boşluk var ama şöyle bir verdim. Mbappe pasını verdi. Lionel Messi bir pas geçmedi. Atak devam edecek. Cancelo girdi. Patrick Vieira. Patrick. Oğlum ayağıma kaydı adam. Şimdi Ronaldinho olmadı. Pres yapıyoruz çocuklar. Çocuklar inanın ne olur çocuklar, bu maçı kazanabiliriz. Salah. Salah iyi gördü. Eyvah. Pres. Salah ortaya döner mi? Pas. Çok güzel gördü. Aldık topu. Top bir o kalede, bir o kalede. Top bir o kalede, bir daha o kalede. Şimdi attım. Süpersin. Kevin De Bruyne. İyi gördüm. Ronaldo. İyi de pas. Harikasın. Tekrardan atacağım. Çok güzel. Ver yavrum, verirsin. Attım. Geçersin. Şimdi Ronaldinho pasını verdi. Cristiano Ronaldo vurdu. Biz boşuna sü demiyoruz buraya. Doğru söyle. Sen gerçekten çılgın bir adam mısın? bir sıfır öne geçiriyor bizi. Muhteşem oldu. Good Rich Season. Oğlum nasıl bir rakip geldi bize ya? Mbappe aldık. Aldık.
Aldık verdik, ekonomiye can verdik. Patrick Vieira. Çok güzelsin Cristiano Ronaldo. Ronaldinho harikasın. Arayı çok iyi gördüm. Lionel Messi. Lionel Messi. Yapma çocuklar. İki tane kral sahada. Bunlardan bir tanesi Ronaldo, bir tanesi Messi. Bir o atıyor, bir o atıyor. Bunlar Goat adamlar. Adamsınız çocuklar. Süpersiniz. Dostlarım diğer adam kaçtı maçtan. Biz maalesef yeni bir rakip buluyoruz. Doğal olarak. Timber yükselişte gelmiş. Hadi bir Timber deneyelim şu Nesta'nın yerine. Ee, normalde biliyorsunuz Nesta'dan iyi bir oyuncu değildir ama rakibi kontrol ettik. Rakip de iyi. Bakalım bu rakip maçtan kaçacak mı? Belli olmaz. Belki biz kaçarız. Maça rakip Lionel Messi'siyle başladı. Yalnız Rice onda da var ama bizde iki tane Goat. Bunlardan bir tanesi Ronaldo, bir tanesi de Messi arkadaşlar. Pedri çok güzel gördü. Kendini rolünü büyütmeye çalışıyor stoper. Attım pasımı, geçmedi. Orta alanda iyi kapmamız gerekiyor. Harikasın. Rice çok güzel gördüm. İçeride. Ay hayret edersin. Ben de o kadar boş diyorum önü. Demek ki offside'miş. Ya bunu vermesen de olur be hakem ya. Lionel Messi çok güzel kaptık. Pasımı verdim. Şimdi Mbappe ortaladı. Cristiano Ronaldo. Nasıl kaçırırsın Ronaldo? Bunu nasıl kaçırırsın? Di Maria. Di Maria baktı, pasını verecek. Eyvah diyorum ki ne eyvah. Messi, Messi, Ronaldinho omuz koydu, olmadı. Eyvah. Mbappe. Mbappe gidiyor. Oradan metrobüse gidiş yok, aldık topu. Uzun göndereceğiz. Gönderdiğimiz yerde de rakip de bayağı adamla ileride hücum yapıyormuş ya. Attım pasımı. Çok güzelsin. Şimdi harikasın. Mbappe pas verdi. Messi. Messi pas tekrardan. Bomboş. Messi gidiyor. Messi döndü. At kankam. Harikasın. Rice. Bomboş. Kalbimin odaları bomboş. Abi taktik ciddi çok iyi ya. Dostlar şöyle kısa köşe vuruşu kullanacağım. Patrick Vieira. Attım pasımı. Lionel Messi. Messi ikiye bir yapacak. ikiye bir yapacak. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Sen nasıl bir adamsın Messi? Ona içeriden çıktı. Hoca Di Maria. Oğlum o nasıl çıktı öyle ya? Pres yapıyoruz. Mbappe. Çok üzerine gitmeyelim. Mbappe geçer çünkü. Rice'la aldık. Aldık Rice. Rice yapma bunları Rice. Rice bunları yapma Rice. İkili sıkıştırma. Müdahaleyi yapıyoruz. Aldım. Süpersin be. Attım tekrardan. Şimdi Patrick Vieira. Çok güzel gördüm. Bir ortaya. Bir pas daha gel. Messi olmadı. Al. Süpersin. Harikasın. Şimdi Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi pasını verdi. E, aa, Mbappe'ye doğru. Offside bayrağı da oğlum bir türlü atamadınız goller. Ter Stegen pas Roberto Carlos'a. Ay çok iyi gördü. Mbappe, Pedri. Pedri baktı. Çok güzel. Eyvah. Cancelo indirirsin. Harikasın. Koulibaly gönder. Çok güzelsin. Lionel Messi. Şimdi Mbappe çok iyi gördü. Patrick Vieira baktı. Baktı. Pasını şimdi verdi. Offside yok sakın. Şimdi aa geçemedik ha. Pres, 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 pres. Orada daha otuz beşinci dakika.
Mbappe. Oğlum boş bırakma bu kadar. İyi ki pas verdi, önü bomboştu. Di Maria gidiyor. Di Maria pas verecek. Müdahaleyi yaptık. Uzun bir top. Çok da uzun olmadı. Pres yapıyoruz. Yalnız rakip ciddi çok etkili geliyor. Kanatta boşluk. Şimdi gördü kanadı. Mbappe ilginç bir kontrol. Hayır, hayır, hayır. Ah be kaleci. Senin kafana sıçayım ya. O golü nasıl yedin ya? Problem yok. Eliasa'nın kadrosu da taktiği de çok iyi. O yüzden biz bu maçı çevirebiliriz. Şu pastan sonra biraz umudumu kaybettim. Ne yalan söyleyeyim ama Pavard kullanacak. Şimdi nereye atacağını çok iyi biliyorum ben onun. İşte bu kadar basit. Attım pasımı. Ah, nereye atacağını çok iyi biliyorum bak. Yine pres, pres. Ah, Ter Stegen iyi gördü. İlk yarıda iki dakika uzatma. Ah, bir önümüzde bir kal be kardeş. Bir önümüzde kal be. Bir kalıver gözünü seveyim. Messi. Messi pas. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıya başladık. Hadi çocuklar yapabiliriz. O kadar da zor değil. Ronaldinho alamadı. Pres yapıyoruz. Di Maria iyi gördü. Koulibaly attım pasımı. Çok güzelsin. Verdim. Şimdi Mbappe pas verecek. Gerçekten rakip iyi pres yapıp topları alıyor. Bir türlü oradan topları çıkaramadık. Ne güzel geçirdim be kardeşim. Sakin, sakin. Nereye atacağını o kadar iyi biliyorum ki. Evet, şimdi ortaya dönecek. Di Maria. Artık alın çocuklar. Almanız gereken bir konu var. Süpersin. Bir daha pas geçti. Ay, Ronaldo olmadı. Pres. Lionel Messi. Eyvah. Pedri. Sakiniz. Bir daha verirse büyük de. Ya bir şey söyleyebilir miyim? Stoper ne yapıyorsun bir tanem ya? Önünde top ya. Yapma, Allah'ını seviyorsan neden reaksiyon göstermiyorsun ki? Problem yok. Biz nerelerden döndük? altmıştan sonra bir de oyuncu değişikliği yapacağım. Attım pasımı. Ronaldo alabilir mi? Aldık. Oh, of of of. Arayo. Arayo pas. O kadar tatlı geçiriyor ki helal olsun valla. Kevin De Bruyne iyi gördü. Aldık. Pasımızı verdik. Geçer mi? Geçmedi. Pres yapıyoruz.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Kevin De Bruyne ortayı çok iyi gördü Pavard. Pavard tekrardan pas Di Maria. Di Maria gördü Pavard'ı. Pavard. Evet Patrick. Evet o top kanka. Ya daha önce görmüşsündür muhakkak diye düşünüyorum. Attım pasımı. Şimdi Ronaldo'ya gelmedi. Bir oyun planı yapmak durumundayız. Ronaldo ilk maç çok iyi ama ikinci maç burada çok kötüydü. Di Maria baktı. İyi top. Timber uzaklaştırdı. Tam da yayın oraya. Mbappe pas. İzin yok. Gönderdik. Şimdi Mbappe çok güzel bir top. Orada Ronaldinho. Attım. Tekrardan gidiyorum. Verdim pasımı Ronaldinho. Atarsam büyük tehlike. Olmadı, toptacı çıktı. Dakika yetmiş. yirmi dakikada ne yapabiliriz bilmiyorum ama bir şeyler deneyeceğiz. Kullandık bir takım oyuncu değişiklikleri. Yani işe yarar yaramaz bilmiyorum. Büyük ihtimal yaramayacaktır. Gavi. Gavi attı. Di Maria'ya doğru aldık topu Koulibaly ile. seksen beşe kadar bir tane atsak diyeceğim ama biraz zor olabilir. Patrick Vieira, Pedri aldım. Çok güzel gördüm. Şimdi Harika. Bir an geçer diye düşündüm ama olmadı. Geriye döndü. Son on beş dakika. Al artık. Al bir tanem, ne olur al ya. Arayo. Gerçekten bilmiyorum bu oyunda ya ben mi kötü oynadım ama rakip, bütün toplar rakibin önünde kaldı gibi hissediyorum şu anda. Yoksa bir mazeretim mi var? Asabiyim mi ben bilmiyorum. Cancelo. Pedri çok iyi geçti. Baktı. Pas. Bakar mısın yani bu kadar bu kadar rahat geçiyor ki bak. Hay ananı avradını ya, bu nedir? Attım pasımı. Çok güzelsin. Harikasın. Bir pas daha verecek. Geçmedi. Alır mıyız? Alamayız. Dikkat. Al artık koynuna beni karam. Attım pasımı. Patrick Vieira çok güzel gördüm. Gavi, Pedri, Mbappe çok iyi döndü. Eyvah oğlum. Bir şey söyleyebilir miyim? Bebeğim nasıl bir defans attı lan bu? Sıçarım sizin gibi defansınıza. Uzun gönderiyorum. En azından bir gol. İndirir miyiz? İndiremedik. Pavard aldı. Geçti. Attım pasımı. Hakikaten gerçekten ikinci maç bir şeyler oldu. Oynayamadık açıkçası. Attım pasımı. Felix en azından dakika doksanda bir tane oldu. O da bir balık geçti zaten. Ya olacağı varmış. En azından iki bir. Rakibi tebrik edeceğiz. iki bir. Maalesef ki maçı bakalım belki bir gol daha yiyebiliriz. Di Maria alır mıyız? Dikkat. İyi top. Di Maria gidiyor. Orta mı açacak? Döndü. Arka tarafa kaleci. Artık maçta son anlar. Biz o koca poposunu yerden kaldırana kadar maç bitecektir zaten. Felix. Felix pas. Hayır. Bitirme. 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 <laughs> Allah cezanızı vermesin. Ayağımıza şans da geldi. Çok iyiydi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben perşembe günü çekiyorum. Büyük ihtimal cumartesi de pazar atacağım. Video stoğu yapıyorum. Bir işim olduğu için. Perşembe günü ağır oluyor oyun. İlk maçta da açıkçası çok erken attık golleri. Yoksa yine zor olurdu. Perşembe günleri oyun böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok sağ olun. Rakip paketli de kazandı. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.